Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tereyağsız, bulyonsuz tane tane bir pilav yapacağız. Hemen yapımına geçiyorum. bir su bardağı pirincimizi ve yaklaşık iki yemek kaşığı kadar tuzumuzu bir kaba alalım. Daha sonra pirincimizi iki parmak geçecek kadar kaynamış suyumuzu ekleyelim. Pirincin ölçüsünü arttırabilirsiniz. iki su bardağı, üç su bardağı gibi. Daha sonra pirincimizi bu şekilde yaklaşık bir üç dört saat kadar bekletelim. Tenceremize yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağımızı ekleyelim. Yağımız kızdıktan sonra üzerine iki yemek kaşığı kadar şehriyemizi ekliyoruz. İsterseniz şehriyenin ölçüsünü azaltabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Şehriyem kavrulana kadar yanmaması için karıştırarak pişiriyorum. Daha sonra üzerine iyice yıkadığım pirinçlerimi ekliyorum. Pirinçlerinizi iyice yıkamanız önemli. İçindeki nişasta çıkana kadar iyice yıkayın. Daha sonra pirincimiz tamamen suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi suyunu çekmeye başladı. Kavurmaya devam ediyorum. Bu işlem yaklaşık bir altı yedi dakika falan sürüyor. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekleyip karıştırıyorum. Pilavımız suyunu tamamen çektikten sonra üzerine iki su bardağı kaynamış suyumuzu ekliyoruz. İsterseniz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Pilavımız suyunu çekene kadar kısık ateşte yaklaşık bir on on beş dakika kadar pişiriyoruz. Pilavımız tamamen suyunu çekti. Gördüğünüz gibi. Pilavımın üstünü bir havluyla örttükten sonra yaklaşık bir on dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Pilavımız dinlendi. Gerçekten de tane tane ve çok lezzetli bir pilav oldu. Eğer tarifi beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.